Ünlü oyuncu Hande Erçel, birbirinden iddialı yapımların Altın Aslan için yarıştığı Venedik Film Festivali'ne katıldı. Bu yıl seksen bir incisi gerçekleştirilen olan Venedik Film Festivali tam gaz devam ediyor. Aralarında Haluk Bilginer ile Angelina Jolie'nin rol aldığı Maria ve Brad Pitt'in yeni filmi Wolves'un da yer aldığı birçok yapım prestijli festivalde gösterildi. Şıklık yarışının yaşandığı kırmızı halıda birçok ünlü isim boy gösterdi. Bu isimlerden biri de son dönemin yükselen yıldızları arasında yer alan Hande Erçel oldu. otuz yaşındaki yıldız, Elie Saab imzalı strapless bir elbise tercih etti. Bir mücevher markasının yüzü olarak festivale katılan Erçel, Venedik pozlarını peş peşe paylaştı.